Merhabalar. Bugün e, sevilen ve bilinen bir parça Deniz Üstü Köpürür'ü anlatacağım size. Parçanın ilk başta e, introsu var. Yani bir introsunu çalmamız lazım ki söyleyecek olan kişinin kulağına e, tonu duyurmamız lazım. Introsunu çalayım size. Intro bu şekilde. Introyu anlatayım. Sol elimde e, piyano olanlar için söylüyorum. En baştan birinci re değil ikinci re'den başlıyorum. Önce kalından çalıyorum. E, yaptığım sol elimdeki yaptığım arpej e, re, la, re basıyorum. Re, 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 do. Burada re, la, re basmamız yeterli. Fa da basabiliriz ama kalın seslerde yakın tuşlara bastığımız zaman e, biraz e, tonda boğulma olur. O yüzden aralıklı olması daha iyidir kalın seslerde. Pedal da kullanıyorum. Re, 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 do. Sonra fa majöre geçiyorum. D M dedim, re minör. Sonra fa majöre geçiyorum. Fa, sol, la, la. Burada dört sesi basabilirim. Fa, sol, la, la. Tamam. Devamında sol minöre geçiyorum. G M, sol minör. Sol minörde sol, re, sol basabilirim. Ya da sol, si bemol, re, sol. Sol, do, si, la, sol, fa. Sol, do, si, la, sol, fa. Sonra yine re minöre geçiyorum. Sol, sol, fa, mi, re. Bir dakika, şaşırdım. Sol, do, si, la, sol, fa, mi. Tamam. Bölüm bölüm anlatınca ezgiyi kaçırdım. Hey canım. Re minöre geçtim. Re, la, la, re, la, re, la. Do majöre geçtim, C'ye. La, Ha, burada sadece do bastığım için arpejı sağ elime ekliyorum. Do, do, mi, sol, do, sol, mi. Sonra sol minöre bir daha geçiyorum. Introdayım ama. Introda şarkıyı söylemiyoruz. Yani söyleyecek olan kişinin kulağını hazırlıyoruz. Si, si, la, la, sol, sol, fa. Kayığa da binsem. İki si basabilirsin ya da tek si de basabilirsin. Kay, kayığa da binsem. Si, la, la, sol, sol, fa. Re minöre geçtim. Sol, fa, mi, re. Sol, fa, mi, re. Ben farklı bir bitiş yapıyorum. Bana böyle hoş geldiği için, güzel geldiği için böyle yapıyorum. Introsunda ama şarkısında değil. Do majörden alayım. Do, fa, sol, fa, mi, re. Ha. Bir daha yapayım aynı yeri. Do, fa, sol, fa, mi, re, fa, la, re, la, fa. Tamam. Introyu bir kez çaldım. Sonra aynı şeyi bir daha çalıyorum ama inceden çalıyorum. İlk başta ikinci re'den başlamıştım ya. Şimdi üçüncü re'den başlıyorum. El düzenim bir oktav kaymış oluyor. Re, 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 do, fa, sol, la, la, sol, do, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, re, re, mi, mi, do, mi, sol, do, sol, mi, si, la, la, sol, sol, fa, sol, fa, mi, re. Dikkat. Do, fa, sol, fa, mi, re. Burada da inceden yaptım aynı şeyi. Burada kalından yapmıştım. Do, fa, sol, fa, mi, re, fa, la, re, la, fa. Heh, bunu çaldıktan sonra artık parçayı yani ister siz söyleyin, ister e, başka biri söyleyecek olsun. O siz çalarken zaten siz çalarken o ezgisinin içinden mırıldanıp doğru tondan girer. Intronun amacı budur zaten. Tamam. Parçayı hep arpejle çalıyorum. Deniz üstü köpürür hey canım rinanay rinna rinnanay. Kayığa da binsem götürür hey canım Hey. Tek tek arpejleri anlatayım. Arpej. Hani gitarda yapılan arpej vardır. E, piyanoda da yapılıyor aynı şey. Re minörde ben şunu yapıyorum. Re, la, re. Sol elde. Sağ elde de fa, la, re, la, fa. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bak sekiz tane notaya basıyorum. Hepsi aynı hızda. Re, la, re, fa, la, re, la, fa. Re minörde hep bunu yapıyorum. Re minöre alışın. Uzun süre bunu yapın. Bu bir kalıp re minör. Pedalla yapıyorum. Başladığım anda pedala basıyorum. Yeni tona geçeceğim zaman, fa, fa majöre geçeceğim zaman pedalı kaldırıp yeniden basacağım burada. Tamam. Deniz üstü. Şimdi fa majöre geçtim. Fa, do, fa. Sol elim, sağ elim. La, do, fa. Aynı şeyi yapıyorum. Köpürür. Tamam, bir daha yaptım bunu. Geçişte zorlanıyorsanız sadece ikisini çalışın uzun süre. Deniz üstü köpürür. Siz defalarca deneyin. İlk başta söylemeden yapın. Söylerseniz kafanız daha da çok karışır. Önce tam aynı hızda, sabit hızda çalmaya çalışın. Tamam. Sol minöre geçtim. Hey canım. Sol, re, sol, si bemol, re, sol, re, si bemol. Hey canım. Bakın söylerken soloyu çalmıyorum. Hey canım. Söylenirken solo çalınmaz o yüzden. Hey canım. Re minöre döndüm. Aynı şeyi yapacağım. Rinna nay, rinna rinna. Do majöre, C do majör. Rinna rinna nay. Do majörde ne yaptım? Do, sol, do, mi, sol, do, sol, mi. Sonra yine sol minöre geçtim. Sol'den başlıyorum. Sol, re, sol, si bemol, re, sol. Kayığa da binsem. Re minör. Götürür. Do majör. Hey canım hey.
Ben size sadece burasını anlatacağım. Geri kalanında parçanın sadece sözleri değişiyor. Her şey aynı. Akor sırası, söyleniş tarzı, notaları hepsi aynı. Alayım baştan. Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rinna rinnanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım rinanay rinna rinnanay. Bir esmerden ötürü, hey canım hey. Denizin ortasında, hey canım rinanay rinna rinnanay. Mum yanar sofrasında, hey canım hey. Parça hep böyle gidiyor. Kolay bir parçadır. Arpejde değişiklik yapabilirsiniz. İlla ki bu sıra olacak diye bir kay-, kay-, şart yok. Ben böyle yapıyordum. Ya da şöyle olabilir. Nasıl hoşunuza giderse. Mesela iki, ikinci arpej şu şekilde. Re, la, re, fa, re, la, fa, re. Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rinna rinnanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Parça bu şekilde. Bundan sonra biraz e, akorlu ve popüler parçalara geçeceğim. <coughs> Size şöyle bir kolaylık, e, yani şöyle bir kolaylık da göstereyim. İlk başta söylesem daha iyiydi ama şimdi aklıma geldi. Hani solosunu çaldınız, solosunu çalarak söyle, söylediğiniz, solosunu çalarak mesela. Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rinna rinnanay.
Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Alıştınız, müzik kulağınız var diyelim. Müzik kulağınız yoksa bunu aynı sesten söyleyemezsiniz zaten. Sadece akor basarak. Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rinna rinnanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Önce akorla çalışabilirsiniz. Sonra arpej yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. İki şekilde de çalınır, söylenir. Tamam. İyi çalışmalar.